Evet arkadaşlar merhaba. Kızımız Köpük'le size merhaba diyoruz. Değil mi kızım? Şimdi köpüğümün akşamın dışarı çıkma seansı geldi ama ondan önce ona azıcık sürpriz mama vermek istiyorum ben kızıma. Değil mi kızım benim? Annem benim. Hadi gel kızım bu benim. Aşkım. <laughs> Tatlım. Annesinin sevgi topu bu sevgi. Değil mi aşkım benim? Ödül maması vereyim kızıma. Hadi gel. Gel bakalım. Evet şimdi arkadaşlar. Ona ödül maması vereceğiz. Görüyorsunuz. Böyle terasımızda beni bekliyor. Evet. Şimdi ödül mamasını alabilmesi için köpüğün birazcık sözümüzü dinlemesi lazım. Değil mi aşkım benim? Evet. Evet kızım. Koyalım cebimize. Köpük nasıl oturuyor aşkım? Göster bana. Aşkım benim nasıl oturuyormuş benim kızım? Pati ver bana. Yerim ben seni. Al bakalım. Aferin benim kızıma. Aferin. Gel bakalım. Evet. Biraz kamera şeyine girelim. Evet. Evet gel bakalım. Gel bakalım. Evet. Köpük nasıl oturuyor kızım? Göster bana. Nasıl oturuyor kızım köpük? Aşkım köpük nasıl oturuyor? Gel. Otur bakalım. Köpük nasıl oturuyor? Vereceğim ama önce sözümü dinlemen lazım. Hadi otur bakalım. Köpük nasıl oturuyor? Bunda yok. Arama. Boş. <laughs> Pati ver bana. Aşkım benim. Ben seni yerim. Al bakalım. Aferin benim kızıma. Annesinin pamuşu, o pamuşu. Tatlı kızım benim. Pamuş kızım benim. Evet. Bir tane kaldı köpük. Bunu da istiyor musun? Hadi gel bakalım. Köpük nasıl oturuyor? Göster. Evet sevgili köpüğümüz, Çin aslanımız. Evet ödül mamasını alabilmek için annesinin sözünü dinliyor. Otur bakalım. Gel. Otur. Köpük nasıl oturuyor? Göster kızım bana. Hadi. Hadi aşkım benim. <laughs> Hemen diyor bak diyor bana mamayı ver diyor. Patimi de verdim diyor. İsterim ben diyor mamanı diyor. Değil mi aşkım benim? Anne. Aşkım benim. Oh güzel kızım benim. Annesinin sevgi topu bu. Değil mi kızım benim? Şimdi ne yapacağız? Bitti. Bak mamalar bitti. Şimdi nereye ineceğiz kızım? He? Aşağı ineceğiz değil mi? Evet burası köpüğün ikametgah yeri. Evet burada yaşıyor. Biraz çok tüylü bir hayvan olduğu için biz ona terasta bakıyoruz. Değil mi kızım benim? Gel annem benim gel. Aşkım. Sevgilim benim. Oh yerim ben seni kız. Kız ben seni yerim yerim yerim. Evet arkadaşlar. Evet videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Evet abone olmayı unutmayın. Evet bakın hala köpük benden mama bekliyor. Evet bir de kendisi beni böyle yalamayı çok seviyor benim tatlı kızım. Görüşürüz arkadaşlar. Videoların devamı olacak. Evet kendinize iyi bakın. Lütfen like ve abone olun.